Neler planlıyorsun sen? Gerçekte kimsin? Dediğine göre beni ve Deep'i aptal yerine koyup bize ihanet edeceksin. Bilmiyorsun ki gerçek yüzün ortaya çıktığında sana hiç acımayacağım, hem de hiç. Sadece Deep'in bana dedikleri yüzünden hiçbir şey yapamıyorum. Yoksa ona asla ve asla unutamayacağı bir ders vermiş olurdum. Nişan'ın ölümü bile çocuk oyunu gibi görünüyor. Buradan gitmeme izin ver. Neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Adımı biliyorsun ha? Anjali Sharma. Ha? Neler yaptığımı unuttun mu?
Bizi çok rahatsız etti. Böyle yalvardığını görmek inanılmaz eğlenceli. Kimsin? Anjali Sharma? Bağır, bağır! Boş boş tehdit ediyor, gidelim hadi. Mahavir dönene kadar onu buradan ayırmayın. Hey sen, eve git. Mahavir orada bir parti düzenledi. Mahavir'in güvenliğini sağla.
Parti mi? Mahavir'i hangi partide bulacağım? Eğer o partide bulunursa maske takmayacak. Onun yüzünü sadece o partide görebilirim. Gitmek zorundayım.
O neydi öyle? Gürültü içeriden geldi. Gidin kontrol edin, hadi. Burası neden karanlık? Hey! Kız kaçmış. Onu bulun. Hey! Hey! Peşinden git.
Mat Bungalov dediler. Ha, oraya gittiğimde Mahavir'in kim olduğunu ve ailemin nerede saklandığını öğreneceğim.
Buralarda olmalı. Oraya bak. Hadi. Yakınlarda olmalı.
Tanrım lütfen yardım et. Lütfen beni aileme kavuştur. Acaba onlara nasıl davranıyorlar? Taksi! Deep, aç şu telefonu. Eğer bununla ilgili bir şey yapmazsa benim yapmam gerekecek. Nasıl bir yerdesin sen? Hiç çekmiyor. Hareketlerime göz kulak olma gibi bir alışkanlığın var. Beni tutmaya çalışıyorsun. Ama kendin canın ne isterse yapıyorsun. Artık bu kadar yeter. Şimdi sana göz kulak olmalıyım. Sence telefonunu kapatarak nerede olduğunu öğrenemeyecek miyim Deep? Nerede olduğunu öğrenebilirim. İşte buldum. Bu saatte orada ne yapıyor? Öğrenmem gerek. Mahavir kim olursa olsun kendini göstermek zorunda. Senin yüzünden altı yıldır ailemden uzak kaldım. İşkence çektiler ama artık değil. Bu senin son gecen Mahavir. Deep'in telefonunun konumu tam burada. Ama neden Deep'i buralarda göremiyorum? Neredesin sen? Hayır. Sinyal yok.
Merhaba hanımefendi. Bir siparişiniz var mıydı?
Burada sinyal yok. Sipariş için sonra gelin. İşe yaramaz. Bir yararı yok.
Deep kiminle konuşuyor? Deep. A, affedersiniz. Lanet olsun. Mahavir kim olabilir? Bu partide olup olmadığını dahi bilmiyorum. Eğer buradaysa onu nasıl tanıyacağım?
Evet, Bay Mahavir de aynı şeyi söylüyor. Bir an önce toplantı ayarlamalıyız.
Merhaba, affedersiniz. Mahavir'i nerede bulabilirim onu arıyordum da.
Üzgünüm, Bay Mahavir gitti. Acelesi vardı ve gitti.
Aa, tamam, tamam. Söyledikleri önemli değil. Mahavir'in burada olmadığına inanmıyorum. Sanki bugün burada sorularımın neredeyse hepsinin cevabını bulacağım.
Bay Mahavir, sizinle bugün görüşemeyeceğimi sanıyordum. Gelmenizle parti canlandı. Sonunda sizinle tanışabildim.
Anceli, artık yüz yüze gelme zamanı geldi. Hedefinle buluştuğunda onlara öğrenmek istediklerimizi soracaksın ve cevap vermezse o zaman onlardan birini öldür.
Deep'in Mahavir olduğunu önceden anlamalıydım. Hayatımı mahveden tek kişi o zaten. Aileme ve doğmamış çocuğuma zarar verdi o. Bütün hayatımızı mahvetti. Ama artık değil. Seninle hesaplaşmanın vakti geldi Deep.
Ah, konuma göre buralarda bir yerde olmalı. Ama bu kalabalıkta onu nasıl bulabilirim ki?
Rohit, toplantı yapılmadık müşterinin kaldığını sanmıyorum. Artık işe başlamamız gerek.
Toplantı mı? Hangi toplantıdan bahsediyor? Ne işe yarayacak ki? Deep kiminle konuşuyor? Bu insanlar kim? Onları daha önce hiç görmedim. Deep onları nasıl tanıyor?
Ne? Bugüne kadar üzerinde çalıştığın plana artık başlama zamanı geldi. Üçüncü kata gel, yalnız.
Bir mektup. Mektup kim yollamış olabilir? Neler oluyor? Affedersiniz, affedersiniz. Buradaydı, nereye gitti? Bu durumda olmak nasıl bir his deyip İnsanların hayatlarıyla oynamaya çok meraklısın. Şimdi hayatında geri sayım başladı. Gidelim.
İsteseydim şimdi öldürebilirdim seni. Ancak böyle değil. Gözlerini açmanı istiyorum. Ölümüne bizzat tanık olmanı istiyorum deyip aynı şekilde bana yaşattığın şeylerin acısını hisset. İyilik zamanı. Uyan deyip aç gözlerini. Ölümün karşısında durmanın nasıl hissettirdiğini gör.
Demek istediğim buydu. Evet, elbette.
Affedersiniz. Neredesin deyip her yerde onu arıyorum. Nereye gittin? Mektup. Mektubu aldığından beri kayıp, bunun anlamı... Deep benimle oyun oynuyor. Biri ona burada olduğumu söylemiş olmalı. Beni oyuna getirip gitti. Deep seni bir şekilde bulacağım.
Kim o? Çıkar beni. Neden? Neden bunları yapıyorsun? Her kimsen yüzünü göster.
Sadece çakallar karanlıkta saldırır. Her kimsen karşıma çık. Benden çok mu korkuyorsun? Karşıma çıkarsan anla ki ölümün karşında duruyor. Anjali, artık yüz yüze gelme zamanımız geldi.
Karanlıkta saklanan ve başkalarının hayatlarıyla oynayan kişi başkalarına nutuk çekiyor. Çok iyi değil.
Sen her kimsen ortaya çık. Neden karanlıkta saklanıyorsun? Cesareti varsa gel.
Sen zaten hayatımda sadece karanlık bıraktın deyip. Ya da Mahavir mi? Daha kaç ismin var bilmiyorum deyip.
Kimsin?
Benim adım, kimliğimi, yüzümü çaldın sen. Sen beni ailemden ayırdın. Sırların açığa çıkmasını istedin değil mi? Ha? Öyle olacak deyip. Ölmeden önce seni kimin öldürdüğünü bilemeyeceksin. Hem zaten bir şeyleri sır olarak saklamayı seviyorsun. Benden sana son bir hediye deyip. Son bir sır. Onu asla öğrenemeyeceksin.
Her kimsen beni dışarı çıkar hadi. Neden karanlıkta saklanıyorsun söylesene. Bu iş için Aarohi'yi seviyormuş gibi rol yaptım. Onunla evlendim. Onu aşk tuzağıma düşürdüm. Bu iş için bütün bunları yaptım. İşimi yarım bırakacağımı mı sandın? Buyum ben. Gerçek Deep Raichand. Fakat Mahavir'i kandırmanın sonuçlarını unutmuş gibisin. Bunun bedelini ödemek zorundasın. Ne istediğini söyle bari. Ne istiyorsun? Beni buradan çıkar hadi. Aaaa! Her kimsen ortaya çık.
Hayatımda bana çok acı verdin deyip aynı acıları şimdi sana geri veriyorum. Ne kadar işkence edilse de az gelir sana.
Kimsen ortaya çıksana. Beni buradan çıkar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.